Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem İnna Allahe tayyibun la yakbalu illa tayyiben ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. İlmihal kitaplarımızda ilk işlenilen konu akaid konusu. Malum olduğu üzere akaid, inanç esaslarına ait meseleleri inceleyen ilim dalı olması hasebiyle ilmihal kitaplarında ilk başta itikat meseleleri okunur ki insanların inançları doğru olsun, doğru inanç esaslarına uysunlar. Amel kısmına geçtiğimizde ise ilk işlediğimiz konu taharet, yani temizlik bahsi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta temizlik ile ilgili bizlere birçok nasihatleri olmuş ki sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecmain döneminde onlardan herhangi bir tanesinin üzerinde temizlik hususunda bir kusur gördüğü zaman Resulullah aleyhissalatu vesselam onları ikaz etmiş, nasıl yapması, nasıl temiz olması gerektiği hususunda onları çokça defalar uyarmıştır. Dolayısıyla bugün temizliğin ne demek olduğu hususunda hem zahiri hem de manevi temizliği dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince incelemeye, anlamaya, Resulullah'ın bizlere işaret etmiş olduğu yol üzerinde anlamaya gayret sarf edeceğiz. Efendimiz buyuruyorlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, İnna Allaha tayyibun la yakbalu illa tayyiben. Şüphesiz ve muhakkak ki Allah temizdir. Dolayısıyla temiz olanı kabul eder. Gene başka bir hadis-i şerifte Resulullah, Et-tuhuru şatrul iman, temizlik imanın şartıdır buyurarak temizliği imanın bir şartı olarak bizlere izah etmiştir. Müslüman beşeri hayatında hem bedenen hem de elbisesi cihetinde temiz olmalı, bir de manevi temizliğine dikkat etmeli. Zahiri temizlik dediğimiz beden temizliği ve elbise temizliği Müslümanın şiarından olması lazım. Dışarıya çıktığı vakitte üzerine giymiş olduğu kıyafeti veyahut da bedeninin temiz olması lazım ki insanları tiksindirecek bir yapıda olmaması lazım. Özellikle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta sahabe-i kiramı ikaz etmiş, sahabe-i kiramı bu hususta uyarmıştır. Gene bir gün Nebi aleyhissalatu vesselam safların içerisinde bir sahabenin sarığının bozuk olduğunu görmüş. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizatihi gidip elinle onu düzeltmiş, ona bir tertip, bir düzen getirmiştir ki bu da İslam kaynaklarında mevcuttur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağız temizliğine de çok fazlaca dikkat ederdi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, "Levla en eşukka ala ümmeti la emertehum bis-sivaki inde kulli salatin." Eğer ümmetime zorluk verecek olmasaydım her namaz vakti dişlerini misvaklamalarını emrederdim buyurarak ağız temizliği hususunda Nebi aleyhissalatu vesselam bizleri uyarmıştır. Gene başka bir hadis-i şerifte Resulullah aleyhissalatu vesselam "Nazzifu effâhekum fe inneha turukul Kur'an" buyurarak ağızlarınızı temiz tutunuz, zira onlar Kur'an yollarıdır buyurarak temizliğin önemini bir kere daha Nebi aleyhissalatu vesselam bizlere izah etmiştir. Gene Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten gelen bir rivayette Nebi aleyhissalatu vesselam beyan ediyor ki "Tenazzafu bikulli mestada'tum", gücünün eriştiği her vasıta ile temizlenmeye gayret edin buyuruyor Nebi aleyhissalatu vesselam. Fe innallaha benel İslam alen nezâfe, şüphesiz Allahu Teala İslam'ı temizlik üzerine bina etmiştir. Yani İslam öyle bir dindir ki zahirin ve batının temiz olması lazımdır. Zahir temizlik dediğimiz gibi beden ve elbise temizliğidir. Batın temizlikte anlayacağımız tabirle abdestsizlik ve gusülsüzlük halinden temizlenmektir ki bu da bir Müslümanın yapması gereken dini bir vecibe, dini bir vazifedir. Gene başka bir manevi temizlik de kalp temizliğidir ki bunu Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Hakim'inde bizlere şöyle beyan eder. Ela bi zikrillahi tadmainnul kulub. Agah olun, uyanık olun. Bilin ki kalpler ancak Allah'ı zikretmeyle teskin olur, yatışır, temizlenir, mutmaine olur buyuruyor Mevlamız Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu. Hadis-i şerifin sonunda ise Nebi Aleyhissalatu vesselam ve len yedhulel cennete, cennete giremezler o kirli olanlar, pis olanlar, illa nazifin, ancak temizler o cennete girer buyurarak cennetin temizlerin yurdu olduğunu bizlere bu hadisi şerifte Nebi Aleyhissalatu vesselam beyan etmiştir. Dolayısıyla mümin beşeri hayatında kılık kıyafetine, kisvesine dikkat edecek, beden temizliğine dikkat edecek, ahlaki olarak kalp temizliğine dikkat edecek, manevi temizliklerine yani abdest ve gusül dediğimiz temizliklerine dikkat edecek ki Rabbimizin razı olduğu, Habibinin razı olduğu bir kul olsun ki ahirette derece ve makamlara erişsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.